Uzun boylu.
Çok iş yaptık. Herkesin işini yaptık. Bizde para çalışmaz. Parayla çalışan olmaz. Yardımlaşma, herkesin işini yapıyoruz. Odunluk, ırgatlık, ahır, ev hepsine yardımlaşma oluyor yani. Amacımız birbirimize yardımlaşmak. Yani usta parası vermemek. Maddi yönden yardımlaşmak.
Böyle devamlı imecelik devam ediyor. Yani birbirimize yardımlaşıyoruz. Allah razı olsun herkesten. Yani işte usta parası vermiyoruz yani. Kendi kendimiz işimizi yapıyoruz. Allah'ın izniyle. Büyüklerimizden gelen yani. Dedelerimizden gelen bir yardımlaşma. Vallahi şimdiye kadar işte herkesin perde betonunu attık, odunluk yaptık, fırın yaptık. Yani herkesinden yardımlaşıyoruz böyle yani. Birlik beraberlik olsun diye. Ya Allah razı olsun herkesten bir tutkunluk var işte yani bu devam ediyor. Her köyde bize imreniyor.
Ben kışları İstanbul'da duruyorum. Ama yazları böyle vatandaşlara yardım olsun diye köylüme 3 ay 4 ay geliyorum köye.
Bizim köyümüz senelerden belli. Ben hatırlamıyorum. Çocukluğumuzda çok eskiden belli. Birlik, dayanışma devam ediyor yani. Irgatlıkta olsun biz her zaman birlik beraberlik olup yapıyoruz yani. Çoğu köyde ben zaten dışarılarda da inşaat ustalığı yaptığım için çoğu köyde yok. Bizim köyde genelde bazı nadir köylerde çok nadir kayboldu. Şimdi eskiden daha çoğudu da şimdi eskisi gibi değil yani. Tek bizim köyde böyle bir şey biliyorum ben. Karşı köylerde nadir.
Şeye çok ya gideme.
Büyük muhtemelen başı bir şey uğraşmayın. 5 oluyor, 6 oluyor, ne diyorsun?
İmece usulü birbirimize yardımlaşma yapıyoruz. Arkadaşlarından, köylülerinden. Ne olsa beraber yapıyoruz. Fırın yaptık. Fırında bütün köylüyü davet ettik. Lahmacun yaptık. Ekmek yapıyoruz, hamurlu yapıyoruz, çörek yapıyoruz fırında olsun, kapının önünde olsun. Beraber yapıp yiyoruz işte. Eskiden beri bu geleneği sürdürüyoruz. Birbirimize yardımlaşmayı, beraber çalışmayı.
Birbirine yardım ediyoruz. Çiftçi çiftçisine yardım ediyor. Irgatlı ırgatlıya yardım ediyor. Böyle bunlara yardım ediyorlar öyle işte.